Herkese merhaba. Bugün yine sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında bilgiler aktarmaya çalışacağım. Başlıca konu emeklilikte yaşa takılanlar. Biliyorum hepiniz çok merak ediyorsunuz. Gelişmeleri takip ediyorsunuz. Doğru bilgiler almak istiyorsunuz. Daha sonra üzülmek istemiyorsunuz. Emeklilikte yaşa takılanlar konusunda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Vedat Bilgin son dönemlerde sık sık açıklamalar yaparak Aralık ayını işaret etmeye başlamıştı. Hatta bırakın işaret etmeyi, Aralık ayında bu iş çözülecek demişti. Ama birçok kişi Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın, yani Cumhurbaşkanı'nın ağzından biz böyle bir şey duymadıkça inanmayız diyorlardı. Sayın Cumhurbaşkanı da katılmış olduğu bir televizyon programında kendisine emeklilikte yaşa takılanlar konusu sorulduğunda gündemimizde yok demedi. Nereden çıkardınız böyle bir çalışmayı demedi. Ne olursa olsun biz bu EYT'yi çıkartamayız demedi. Çalışma Bakanı bu konuyla ilgili çalışmasını tamamlıyor. Biz de gerekli açıklamayı yapacağız dedi. Yani Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan emeklilikte yaşa takılanlar konusunu kabul ettiğini, aslında çalışmayı da Cumhurbaşkanı'ndan habersiz Çalışma Bakanı'nın yapamayacağını hepimiz biliyoruz. Biraz daha aslında Sayın Cumhurbaşkanı geçmiş dönemlerde çok katıydı. Seçimi kaybetsem dahi emeklilikte yaşa takılanlar yasasını çıkartmayacağım arkadaşlarım, sakın bu konuda ısrarcı olmayın, bana bu konuyu getirmeyin diye net tavırlar sergiliyordu. Hatta emeklilikte yaşa takılanları üzecek açıklamalar da yapıyordu. Ama gelinen noktada artık Sayın Cumhurbaşkanı da bu konuyu yumuşatmaya başlamış ve de önümüze gelsin, işte biz de zaten açıklamayı yapacağız. Aslında tabii ki açıklamayı Cumhurbaşkanı yapacak. Ben bunu YouTube kanalımızda, canlı yayınlarımızda sık sık dile getirdim. Emeklilikte yaşa takılanlar konusu çözülecek, açıklamayı da Sayın Cumhurbaşkanı yapacak diye söylemiştim. Birkaç ay öncesine kadar Çalışma Bakanı Sayın Vedat Bilgin gündemimizde EYT konusu yok, başka gündemler var dediğinde ben EYT'nin %99.9 çözüleceğini, yıl sonuna kadar çözüleceğini ifade ediyordum. Çünkü bakın ben biraz ekonomi, biraz siyaset bilen, sosyal güvenlik uzmanı olarak bu konuların hepsini irdeliyorum. Bu konunun içinde siyaset de var, ekonomi de var. Bu işin içinde tabii ki en büyük pay sosyal güvenlik sistemi de var. Ama hepsini, puzzle'ların hepsini bir araya koyduğumuzda hükümetin EYT konusunda bu yasayı çıkarmaktan başka çıkar yolunun olmadığını net bir şekilde görebiliyordum. Bunu anlatmaya çalışıyordum. Birçok kişi EYT yasasının çıkacağına kesinlikle inanmıyordu. Çok umutsuzdu. Hatta Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu dernekleri, Bizler Türkiye'nin dört bir yanında, İstanbul'da büyük mitingler düzenlerken ya bırakın kardeşim bu işleri, boş işlerle uğraşıyorsunuz, milleti umutlandırmayın, boşu boşuna bunları yapmayın diyen, umutsuzluk pompalayan o kadar çok kişi vardı ki o kişilere rağmen emeklilikte yaşa takılanlar umudunu kaybetmedi, mücadele ettiler. Mücadelenin sonucunda Çalışma Bakanı açıklamasını yaptı. En sonunda Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan da artık emeklilikte yaşa takılanlar konusunu kabul etti. Şimdi emeklilikte yaşa takılanlar konusu çözülecek mi? %100 çözülecek. Nasıl çözülecek? Yaş şartı olmadan prim gün sayısı esas alınarak bu iş çözülecek. Aralık ayı işaret ediliyor. Meclis Ekim'de açılır açılmaz muhalefet partileri de bastıracak. Bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yasa geldiğinde seçim öncesinde AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilleri yaş şartı ya da prim gün şartının uzatılması, ilave edilmesi konusunda el kaldıramazlar. Çünkü birkaç ay sonra seçime girecekler. Hepsi büyük bir risk altında olur seçim öncesinde. Bu nedenle belki de AK Partili ya da MHP'li milletvekilleri tüm şartların EYT'lilerin istediği gibi olmasını istemeyerek de yine el kaldıracak, yaş şartı olmasın diyecek, prim gün sayısı da 5000 günde kalsın diyecek. Bunun nedeni de seçimler, seçimlerden önce milletin karşısına çıkacak milletvekilleri, milletvekili adayları, siyasiler, siyasi partiler bu konuda emeklilikte yaşa takılanların ne kadar ciddi olduğunu, ne kadar büyük bir kitle olduğunu bildiği için Ekim ayında, hatta Kasım, Aralık ayı beklenmeden bu işin çözülme ihtimali de çok yüksek. Çünkü Çalışma Bakanı çalışmamızı bitirdik dedi. Madem çalışma bitmiş, Ekim ayında muhalefet de bastırırsa şayet iş Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde oylamaya geldiğinde emeklilikte yaşa takılanların istediği gibi bu konu artık çözüme kavuşur. Şimdi kafalardaki soru işareti prim günü eksiği olanlar, Bağkur tescil mağdurları, stajyer ve çırakların emeklilikte yaşa takılanlar kategorisine girip girmeyeceği ilk başlangıçlarının kabul edilip edilmemesi. Bu konuda daha yüksek sesle kamuoyu oluşturulması lazım. Daha yüksek sesle kamuoyu oluşturulursa şayet stajyerler, çıraklar, eksik günü olan doğum borçlanması yapmak isteyenler ya da borçlanma hakkı isteyenler, Bağkur tescil mağdurları, bir de emekli aylıklarına intibak düzenlemesi de Emeklilikte yaşa takılanlarla beraber birlikte ele alınır ve çözülür diye düşünüyorum. Aralık ayında, en geç Aralık ayında Çalışma Bakanı'nın söylediği gibi, ama Aralık ayından önce de bu işin çözülme ihtimali çok yüksek. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde birçok konu var gündemde olan, ama halkın bir numaralı gündemi EYT, aylık bağlama oranları, stajyerler, çıraklar, bağkur tescil mağdurları, doğum borçlanması, yani emeklilik, sosyal güvenlik, emekli aylıkları bir numaralı gündem. Bu gündemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hangi konu konuşulursa konuşulsun muhakkak araya bu gündemler girecek. Biraz da muhalefet de seçim öncesi daha çok oy almak için, halkın biraz daha refleksini yükseltmek için bu konuya çok fazla girecek. Bunu da eminim bu şekilde olacağından. Muhalefet bastırdığında hükümet yetkilileri, milletvekilleri ya da Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilleri karşı çıkamazlar. Karşı bir şey söyleyecek durumda değiller bakın seçim öncesinde. Sayın Cumhurbaşkanı dahi bu kadar yumuşamışken şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın yumuşadığını AK Parti ve MHP'liler gördükçe onlar da bastıracak. Ve bu konuyla ilgili çözüme kavuşacak artık bu konular. Sizler planlamanızı yapın. Yasa artık Ocak ayında yürürlüğe girer. Müracaatlar başlar. En geç Şubat ayı olur. Ocak ayında ben yürürlüğe kesin gireceğini düşünüyorum. Şimdi Ekim ayında da belki ya da Kasım ayında da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelip kabul olsa bile uygulama tarihi, yani resmi gazetede ne zaman geçecek ve uygulaması ne zaman başlayacak? Uygulamasını 2023'ün Ocak ayına bırakırlar. Sizler çok geç kalmayın. Asgari ücrete yüksek oranda bir zam yapılabilir. Doğum borçlanması, askerlik borçlanması, yurt dışı borçlanma rakamları çok fazla artabilir. Seçim öncesinde bunların olma olasılığı çok yüksek. Borçlanma mı yapacaksınız? Eksik gününüz mü var? Son 2520 gün içinde hangi statüdesiniz? Hep bunu anlattım. Çok kişi anlıyor şu anda benim ne dediğimi. 2520 gününüze bakın. SSK'dan mı, Bağkur'dan mı, nereden emekli olacaksınız? Bunlarla ilgili planlamanızı yapın. Yasa çıktığında müracaatlarda bulunacaksınız. İlk günden itibaren hep sizin yanınızdaydım yıllardır. Şimdi bu süreçte de hep anlatıyorum size neler yapacağınızı anlatıyorum. Başka birileri de anlatıyor. Ne anlattıklarını da inanın bilmiyorum. Hiçbir tane sosyal güvenlik uzmanının bir tane videosunu daha izlemedim. Ne dediklerini de bilmiyorum. Ne söylediklerini bilmiyorum. Ben sadece sizin gerçek anlamda ne yapmanız gerektiğini hep size söylüyorum. Hükümet bu işte yeşil ışık yaktı, hadi EYT'yi anlatalım diyenlerden biz değiliz.
Geçmişte de anlattık, şimdi anlatıyorum. Planlamanızı, programınızı çok iyi yaparsanız şayet yasa çıktığında emekli olabilirsiniz. Yasa çıktığında gününüz eksikse en azından gününüzü hemen böyle birkaç ay, birkaç yıl içinde tamamlayıp emekli olabilirsiniz. Çok hızlı planlama yapın. Artık Aralık ayını çok fazla beklemenize gerek yok. Planınızı, programınızı yapın, borçlanmalarınızı yapın. Sadece yurt içindeki Türk vatandaşlarını değil, yurt dışındaki Türk vatandaşlarını da çok yakından ilgilendiriyor. Yurt dışı borçlanması yapan kişiler, dünyanın dört bir yanında bulunan Türkler de bu haktan yararlanacaklar. Siz bizleri izlemeye, takip etmeye devam edin. Benler sizler için videolar hazırlamaya devam edeceğim. Sizlerin sürekli emekli aylığı alana kadar sizlerin biz yanında olacağız. Bizden profesyonel desteğe ihtiyaç duyduğunuz anda sadece numaralarım her zaman ekranlarda var zaten. Bana ulaşmanız yeterli olacak. Artık kimler EYT'lidir, işte formüller, mormüller, boş verin bunları. Bunları artık konuşmaya gerek yok. Bu iş bitmiş durumda. Emeklilikte yaşa takılanlar yasal mücadelenin sonucunda çok mücadele ettiniz. Ben de çok mücadele ettim. Hep beraber mücadele ettik. Federasyon Başkanı Gönül Boran Özüpak, dernekler, diğer EYT dernekleri, herkes mücadele etti. Burada mücadele etmeyen kimse yok. Ama bazıları hiç bu konuyu bilmiyor, daha yeni öğrenmiş. Birkaç ay önce EYT'li olduğunu öğrenmiş. Mesela biz bir açıklama yapıyoruz. Hep böyle olumsuz bir şeyler söylüyor. Bırakın şöyle yapmayı, bırakın böyle yapmayı. Ama olayın farkında değil. Bu işler bir mücadele sonucunda yavaş yavaş anlatıla anlatıla, sayı, maliyet, gerçek durum anlatıla anlatıla yıllarca buralara kadar getirildi. Bundan sonra artık iş biraz daha kolay olacak ve emeklilikte yaşa takılanlar artık yasal haklarını alacak. Amacımız bu konuyu biraz daha genişletmek. Mesela 8 Eylül 1999 değil de 31.12.1999 tarihine kadar sisteme giren herkesi, sisteme o tarihe kadar giren herkesi sistemin içine dahil etmek gerekiyor. İşte hep anlatıyorum zaten. Geçen Fox TV'de de anlattım, TV100'de de anlattım, diğer televizyon kanallarında anlatıyorum. Büyük depremden 21 gün sonra emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili malum yasa çıktı. O dönemde Marmara'da büyük bir deprem olmuştu. İnsanlar işe alımlarını erteledi, işe girişler ertelendi. O durumun şartları ve koşullarında 8 Eylül 1999 değil 31.12.1999 tarihine kadar sisteme giren herkesi kapsamalıdır diye de düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bana ulaşmanız çok kolay. Numaralarımız var. Sosyal güvenlik, çalışma hayatı, emeklilik ve diğer tüm konularda videolarımız zaten var. Sizler bizleri izlemeye devam edin ve doğru bilgileri size bizler aktarmaya devam edeceğiz.